Ya Bahar, ben sana çok üzülüyorum biliyor musun?
Neden?
Ya şöyle söyleyeyim. E, kayınvalidenle seni görüyorum. E, geçen de burada anlattın işte kayınvalidem e, eşime borç olarak bile çeyreği zor verdi.
Evet ya.
Geri ödedik ettik falan diye.
Evet. Aynen öyle.
E, kayınvalidemin jipi var dedin, evinde jacuzzi'si var dedin.
Evet.
Ya ben merak ettim hani yanlış anlamazsan biliyorsun ben kayınvalidemin evini böyle rahat rahat gidiyorum, çekiyorum, getiriyorum.
Var, yok yok.
Yani senin de böyle hani çektiğin kayınvalidenle alakalı böyle bir ev görüntüleri, jacuzzi görüntüleri falan var mı?
Vallahi kızlar ben biliyordum sizin de merak edeceğinizi ve ben öncesinden çekip yönetmenime videoyu vermiştim.
Evet.
Aa.
Tabii zamanı gelince size izletmek istemiştim. Damla da tam yerine bastı yani. Eğer yönetmenime söyleyelim bize videoları izletirse eğer.
Ay ben çok merak ettim. İzleyelim tabii ki.
Bakın bakalım. Evet kızlar, öncelikle ben size biliyorsunuz kayınvalidemin evinden bahsetmiştim. Şimdi kısa ve öz olarak kayınvalidemin evini gezdireceğim. Burası benim kayınvalidemin salonu, görüyorsunuz. Burası mutfağı ve birazdan balkonuna da giriş yapacağız. Böyle bakın, burası balkonu ve bunları benim evi ayrı eve çıkmama yakın yaptı. Bakın, burada salıncağı olmazsa olmazlarından biri, keyfine çok düşkün biridir. Burası çocuk odası, görümcem ve çocuklarının kaldığı oda.
Vay.
Daha sonrasında burası da küçük oğlunun odası, görüyorsunuz. Bu odayı bile benim gitmeme yakın yaptı.
Eve bak, saray gibi aynı.
Bu oda da yeni. Ve şimdi asıl olay jacuzzi. Bu jacuzziyi kayınvalidem özellikle yaptırdı.
Oo, gördün mü?
Jacuzziye bak, jacuzziye.
Keyfine çok düşkün biridir. Bu da işte kanıtı, görüyorsunuz. Para yok diyen biri kendine jacuzzi yaptırıyor. Yorumu size bırakıyorum artık kızlar. Daha hiç söyleyecek kelime bulamıyorum.
Hayatım maşallah.
Ya.
Bir gün kayınvalidene ben bir misafir olayım da azıcık.
Vallahi artık
Vallahi o jacuzziye girip yıkanmayı ben de çok isterim ya.
Masajlıdır o jacuzzi. Jacuzzi masajlı mı normal mi?
masajlı. Aa, yaptırmışken en
Oo.
Bahar.
iyisini yaptırır.
Bahar.
Keyfini biliyor ya.
Efendim?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben, ben bir şey yapmaya çalışmıyorum ki. Ben olanı gösteriyorum.
Olanı gösteriyorsun da amacın ne yani senin ne?
Beni,
Ha, niye çekiyorsun ki sen evi? Ev benim mi?
benim vallahi bir amacım yok. Ev senin değil ama maşallah.
Ev benim mi yani?
Ja-
Orayı ben mi yaptırdım?
Bir dakika, kimin?
Jacuzziyi ben mi yaptırdım?
Kirada bence ama onun kirası da ona göredir yani.
Dayanmış döşenmiş bir ev orası.
Jacuzziyi sen kendin yaptırdın, beğenmemiştin.
Ben mi yaptırdım?
Daha sonrasında ben kendi evime çıkmama yakın eşyalarını yenilemedim mi?
Bahar ben ne zaman yaptırdım?
Eşyalarını yenilemedim mi?
Eşyaları yenile...
Eşyaları sıfır değil mi? Eşyaları sıfır değil mi? Mutfak masana varana kadar, balkonundaki salıncağına varana kadar hepsi yeni değil mi?
Nerede?
Varlık içinde yokluk çekiyoruz.
Bahar susar mısın?
Neden?
Senin ne yaptığını anlamadım. Ne gerek vardı onları çekmenin?
Val, va, vallahi sen beni o kadar iyi anladın ki bu öfkeni de ona borçluyuz.
Hiç gerek. Bahar sen gidince rahatladım ya. Masraflarım azalınca ben de istediğim gibi dayadım döşedim evimi.
O zaman burada bana gözyaşı döküp param yok deyip yardım edemiyorum demeyeceksin. Süte zam geldi diye en çok sen üzüldün.
Niye?
Oh. Süt banyosu yapamıyor jacuzzi'sinde.
Canım ne isterse bu saatten sonra onu yaptıracağım Bahar. Senin ne, ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum.
Vallahi ben de senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum anneciğim.
Ne gerek var, ne gerek var çektin?
Gelinim boşa konuşmuyor, kanıtlarla geliyor. Ben konuşmuyorum, kanıtlarım konuşuyor. Bak jacuzzi'ne.
Bir kanıtçı daha.
Gördün mü jacuzzi'ni?
Kanıtların konuşabilir. Sen gittikten sonra rahatlayınca canımın istediği gibi her şeyi değiştirdim.
Yani Bahar'ı en sonunda açacağım ağzımı, yumacağım gözümü. Niye? Gerçekleri söylüyorum ben.
Hayatım bence sen çok... Hadi be.
Yönetmenimizin size selamı var. Canı yoğurtlama çekti.
Ah.
Kolay gelsin.
Ya.
Teşekkürler.
Yani bir şekilde yaparlar, kızartacaklar mı gelenleri?
Evet. Her, yani aynen öyle bir şekilde.
Doğrayacaklar mı, ne yapacaklar? Melek Hanım, sizin bu e, gelininiz hep sizden şikayet ediyor ama haklı, az da değilsiniz yani.
Ya
Baksana, jipim var, jacuzzi'm var. Gelin kız, gelininin olması gerekiyor. Senin değil. Az değilsiniz yani.
az değilsiniz de ben de geldiğimden beri hiç gelinimle alakalı bir şey dedim mi? Geldiğimden beri hep sürekli Bahar bir şeyleri çıkartıyor, söylüyor. Ne dedim? Herkesin kendine göre bir bütçesi var, yaşantısı var, onu sürüyor yani sonuçta. Ne yapabiliriz?
Ama biraz
Onun da kocası çalışıyor, benim de kocam çalışıyor. Yeri geliyor destek ona da oluyorum. Her neyse de Nur, Sevilay Hanım, bir şey değil mi size?
sizin gelin... Hı. Söyleyin.
Vallahi nasıl diyeyim? Aslında ben Bahar'ı istemedim. Markette çal, Bahar çalışıyordu ya, onun sayesinde indirimleri şeyleri hani biliyorum ediyorum.
Evet.
Onun şeyle hani promosyon olan şeyleri alışverişimi yapıyordum. Yoksa hani ben istemedim. Eşim çok istedi Bahar'ı. Ben bu kadar işin ciddiye bineceğini bilemedim. Tanışmayla, sözdü falan bir an oldu.
Ya şey de az değilmiş ama e, Bahar da gönüllüymüş ki bunun gözüne girebilmek için indirimli ürünler geldi falan gel.
Aynen. Oğlum beğendi, eşim beğendi. Hani bana kalsa ben kendime, kendim beğendiğim biri olsun isterdim.
Ha, anladım. İstenmeyen gelin gibi olmuş bu.
Biraz.
Aynen.
Emir vakiye
Yani al, şey alışıyor.
Evet.
gelmiş Melek Hanım.
Hayır, e, oğlum tanıştıktan sonra ikisi
Yani e, oğlum beğendi. Oğlum
Ama
beraber.
beğendi, istedi.
bazen de bazen de diyordu değil mi, ben o bir şey istemesem olmaz.
Zaten mesela oğlum evlendiğinde bile mesela annemle oturacaksın mı? Ona göre bu evliliği düşünüyorum dediğinde zaten Bahar onu kabul ederek geldi benim yanıma. Benle oturmayı kabul etmeseydi o evliliğe onay vermezdik.
Senanur, vallahi kayınvalidenin kıymetini bil.
Efendim.
Ben sana o kadar söylüyorum.
Neden?
Ya şimdi benim kayınvalideme bakınca benim senin kayınvalidene olan sempatim artıyor. Kadının sana aldığı yüzükler, bir buçuk metre zincirler.
Aa.
Hangi birini sayayım ben sana?
Evet. Vallahi Damlacığım şöyle söyleyeyim, tamam size hoş görünüyor, böyle şey yapıyor ama gelin bir de bana sorun yani.
Aa,
Niye ki?
Nasıl ya?
Ee, benim kızım oldu ee, biliyorsunuz.
Allah bağışlasın.
Kızıma e, yani görmeye geldiğinde hastanede bana bir şey bile takmadı.
Nasıl?
Aa!
Söz verdi, takacağım dedi bana.
Senin kayınvaliden Songül teyze.
Kızım, evet kızım on aylık oldu, daha bir şey takmadı.
Ya inanmam ben ya.
ilk torun değil mi ya?
Evet ilk torun ve söz vermesine rağmen bir şey takmadı yani.
E nasıl oluyor?
Ee, bir de bizde kırklık vardır. Çocuk doğduktan sonra e, gelip görürler veya bizde e, anneannesi geldi kıyafet falan aldı.
He.
E, onlar serildi edildi. Kayınvalidem ne aldı beğenirsiniz?
Ne aldı?
Ne aldı?
Ne aldı?
Bildiğin e, talk pudrasıyla alt değiştirme bezi almış gelmiş.
Aa!
Evet ben bunu gördüm tabii, ben çıldırdım. Ee, daha sonra kendisine sorma fırsatım bile olmadı.
Ya bu kıtlama nasıl bir şey?
Bu kırklama şöyle, çocuk doğduktan sonra odası düzülür. Ee, odasına kıyafetler alınır. Ee, anneannesi yaptı ama kayınvalidem bir talk pudrasıyla bez almış.
O kadar gelinimin mutluluğu diyordu ya Damla'nın kayınvalidesine.
Ve evet Nuray teyzeye laf ediyordu.
Diyorum ya size, söz verdi, kızım on aylık oldu, daha odası bile yok.
Bildiğin pudra almış ya torununa.
Şaka gibi ya.
Demek ki işte içi seni dışı beni yakar dedikleri bu yani. Her şeye imrenmemek gerekiyor.
Evet aynen öyle.